Merhabalar, ZEN Tarot Kahve Fal Açılım Evimde Haziran'ın ilk 15 gününde terazi ve yükselen burcu terazi için genel bir açılım yapacağız. Bakalım terazi ve yükselen burcu terazi olanlar için Haziran ayında neler bekliyormuş. Sallayacak pek de bir şey yokmuş. Terazi ve yükselen teraziler biraz içlerine kapanmışlar. Size göstermedim değil mi? Ben direkt yorumlamaya <laughs> başladım. Hemen şöyle gösterelim. Çok fazla içinize attığınız sıkıntıları görüyorum burada. Çok fazla karamsarlaştırmışsınız her şeyi. Duygusal anılarınız çok fazlalaşmış. Niye zihninizi bu kadar tıkamışsınız, kendinizi boğmuşsunuz? Sanki böyle şey gibi düşünüyorsunuz. Hiçbir şey yolunda gitmiyor. İstedikleriniz gibi olmuyor. Ama burada hani bir elmanın iki yarısı vardır ya, siz o durumu yaşayacaksınız. Ya da şu anda yaşadığınız bu karamsarlık bu konuyla alakalı. Canınızı veriyorsunuz ama canınızı verdiğiniz kişi sanki çok da umursamıyor. Yani vermeseydin, bana ne der gibi tavırlarda. Bence bu düşünceden uzaklaşın çünkü siz değersizliği asla sevmeyen karakterlersiniz ki kimse değersizliği sevmez. Ben olsam ben de verdiğim değeri görmek isterim. Ama siz hep burada bir emek vermişsiniz, vermişsiniz. Karşı tarafın sizin ne yaptığınızla ilgilenmemiş, umursamamış. Bu da sizi yeterince yormuş, duygusal bağda yormuş, gözyaşlarınız dinmemiş, hep içinize böyle atmışsınız, atmışsınız ve artık hani bu yaşadığınız, yaptığınız fedakarlığı görmezden gelindiği için bu sizi daha da fazla üzmüş. Bu durumdan bir önce kurtulun. Aslında yine nasibiniz, kısmetiniz var ama şu anki yaşadığınız blokajdan kaynaklı olarak sanırım adım atamıyorsunuz. Adım atamamanız da sizi yoruyor. İşe gitmek istemiyorsunuz. Yalnız kalmak istiyorsunuz. Hava güzel, tek dolaşmak istiyorsunuz. Şu an bir esneme geldi. Terazilerde <laughs> ağırlık mı var? Nazar mı var? Gerçekten bir ağırlık çöktü. Yani şu anda geldi. Ama içinizi ferah tutun. Şu anda yaşamış olduğunuz sorun geçici bir problem. Şu anda yaşanması gerektiği için, vakti geldiği için, artık bir şeyleri görmeye başlamanızın vakti geldiği için aslında bu durumu yaşıyorsunuz. Bir şeyler bitecek ki yenileri başlasın. Sizler de artık bir şeyleri bitirme noktasındasınız. Bunun kararını aldınız. Hatta alma aşamasındasınız. O yüzden kendinizle ilgili en güzel kararı almaya odaklanın. Sizin için en güzel ne olacaksa, sizi mutlu edecek olan neyse onu yaşayın. Ufak tefek farklı sıkıntılar da var. Uzak yerlerde olan kişilerle bağlantınızda. Onlardan da böyle 3-4 tane farklı farklı küçük haberler gelecek. Ama şu anki durum kadar canınız sıkılmayacak.
Yani şu an yaşadığınız eğer sorundan kurtulursanız zihin olarak, bilinçaltı olarak ve kapanması gereken bir defter varsa bunu kapatırsanız emin olun çok güzel, çok aydınlık, ferah. Sanki ay orada sizin için doğacak. Bunun da bir süresi var elbette. Bazı defterler yarım kalmıştır, tekrar gündeme gelmiştir. Kapanması gerektiği için artık gündeme gelmiştir. Siz bu defteri tamamen kapattığınız takdirde zaten sizin önünüzde bir engel yok ki. Hem maddi olarak hem manevi olarak hiçbir problem yok. Sadece bu durumdan kurtulduğunuz anda bir bağışta bulunun. Ufak da olsa birilerine bir şey verin. Kurtulduğunuz için, sıkıntıyı atlattığınız için bir yere bağış yapın. Evet dedim ya, güzellikler var. Devenin üstünde sanki yükler artık yüklenmiş. Hatta bu yük o kadar iri ki hem bir yanı ördek ağzına benziyor hem de deve kervanı gibi güzel, çok ağır bir şey geliyor sizin için. Maddi açı geliyor. Yeni biriyle tanışabilirsiniz. Bu tanışacağınız kişinin isminde T harfi olabilir, soy isminde T harfi olabilir. Bu size çok güzel, uğurlu gelecek. Sizin sanki şansınız buradaymış gibi, bu kişideymiş gibi anlayacaksınız bunun zaten kim olduğunu. Siz küllerinizden yeniden doğuyorsunuz sevgili terazi ve yükselen burcu teraziler. Asla pes etmek yok. İçinde bulunduğunuz durumu atlattığınız anda küllerinizden yeniden doğacaksınız. Tıpkı anka kuşu gibi hem sağınızdan hem solunuzdan bereketle her yere gideceksiniz. Bence bu da çok güzel, harika yani. Sadece biraz nazara dikkat edin. Çünkü sizdeki ağırlık sanırım nazar. Ve çünkü bu ağırlık şu anda bana geliyor. Aldığım nazarı iptal ediyorum. İptal, iptal, iptal. Sizler de böyle yapabilirsiniz. Eğer bir şeye odaklandığınızda veya biriyle ilgili düşündüğünüz zaman esneme geliyorsa iptal edin lütfen ki o negatiflik size bulaşmasın. Ama çok güzel. Bakın hiçbir sıkıntınız yok. Sadece şu anda yaşadığınız bir kapanması gereken konu var fincanınızda çıkan. Bu kapandıktan sonra bu da kapanma aşamasında artık son günlerini yaşıyor. Son ömrünü yaşıyor. Deve kervanı ile güzel, çok yüklü bir kısmetiniz var. Anka kuşu gibi yeniden küllerinizden doğacaksınız. Maddi manevi bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Bu sıkıntıyı atlattıktan sonra İnşallah gönlünüzden geçen gibi olur her şey. Yani yorumlayacak burada çok bir şey yok. Çünkü gerçekten aydınlıksınız. Yeni bir flörtünüz olabilir. Muhtemelen bu dediğim gibi T harfi olan kişiyle alakalı yolunuz kesişecek. Bu kişi uzaktan gelecek ve geldiği zaman ağır bir yükle gelecek. Hani gelinin yükü gider ya, öyle bir güzel ağırlıkla gelecek size. Tabii ki zengin biri olacak. Yani burada hem deve çıkmış sizinle ilgili güzel bir kısmet. Hem ördek yani kaz burnu, ördek ağzı gibi hem de devenin sırtına oturmuş çok güzel, çok büyük bir sandık var ya. Böyle muhteşem bir şey olmaz. Umarım yaylarda da böyle çıkar.
Biraz şey mi yapmışsınız? Şurada sanki böyle bir kayanın üstüne oturmuş, ayaklarınızı uzatıp sessizce konuları dinlemeye, konuları gözden geçirmek için kendinize bir zaman ayırdınız veya şu anda ayırma aşamasına mı başladınız? Öyle bir düşünceniz mi var? Biraz yalnız kalıp insanlardan uzakta, sessiz, sakin kalmaya ihtiyacınız var. Bunu yapabilirsiniz. Ama insanlardan uzak, gerçekten sessiz kalabileceğiniz, etrafının sesi bile sizi rahatsız etmeyecek gibi güzel, sessiz bir yere geçeceksiniz. Bu da sizin daha net kararlar almanızı sağlayabilir. Bu gittiğiniz işte sessiz kalmak istediğiniz yerde yaşlı biriyle denk gelme olasılığınız çok yüksek. Oradan alacağınız bir nasihat sizde bir aydınlanma yaşatabilir. Yapmanız gereken adımla ilgili belki size güzel bir fikir verecektir. Hani vardır ya, vahiy gelir de insan anlar. Bir kapı açılır da sana aslında bilmen gerekeni, söylemen gerektiğini bilir. Siz de bu durumu yaşayacaksınız gittiğiniz yerlerde. Bence çok güzel. Evet, sıkıntınız olsa da aydınlık ve ferah, bolluk, bereket sizleri bekliyor. Sadece güzel günlerin çok yakında sizlerle birlikte olacağına inanın. Bunu bilin, sizin için yeterli olacaktır. Çok da neden böyle diye düşünüp zihninizi yıpratmayın, ruhunuzu da yıpratmayın. Evet sevgili terazi ve yükselen burcu terazi olanlar, aklınızdan bir soru veya dileğiniz varsa dileğinizi geçirin. Melek kartlarından yapmanız gerekenle alakalı aklınızdakiyle ilgili bir ipucu alalım. Bakalım neler söyleyecek melek kartımız sizlere. Ben 4 tane kart seçiyorum. Siz de hem aklınızdan geçenlere veya sorunuza, dileğinize odaklanırsanız karta da odaklanmanızı istiyorum. Hangi kart size daha sıcak gelecek ona da bakalım. Evet. Sizler de odaklanın lütfen kartlarınıza. Bakalım hangi kart size daha yakın gelecek? Aklınızdakiyle alakalı ipucumuz ne olacak? Kartımı seçtim. Bu kartı sizin için seçiyorum. Maddi durumunuzun iyileşmesi zaman alabilir. Hedeflerinizden vazgeçmeyin. Eğer aklınızdan geçen buysa kartımızın ipucu burada. Sevgiyle kabul edebilirsiniz eğer size uyduysa. Yorumlarım da sizlere uyduysa lütfen kabul edin. Kanalıma abone olup yorumları beğenin. Ve size uymayan tarafları da iptal edip bana ait değil evrene iade ediyorum demeniz yeterlidir. Güzel bir ay olsun. Bolluk, bereketle, sağlık, huzurla geçsin. Bir sonraki ayda diğer yorumlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.